Mehdilik inancı toplumu oluşturmak için ne gibi bir projesi var? Ne gibi bir sistemi var? Burada da şu nokta ortaya çıkıyor. Mehdilik inancının strateji ve metodolojisi. Mehdilik inancının stratejisi hakkında ve metodolojisi hakkında birkaç defa panellerde ve konferanslarda sohbet etmiştik. Ben tekrarlamak istemiyorum burada zaman darlığından dolayı. Ama şu noktayı arz edeyim huzurlarınıza. Mehdilik inancını anlamak istiyor muyuz? Hazreti Mehdi inancının zuhurun gerçekleşmesi için şu intizar dönemimizde önemli olan noktalar nedir? Mehdilik inancının temelini dört tane özellik oluşturuyor değerli müminler. Mehdilik inancında temel odak nokta, mihver adalettir. Hazreti Mehdi adaletin özüdür. İnsanlar adaletli oldukları oranda Hazreti Mehdi'ye yakındırlar. Adaletli oldukları miktarda zuhuru gerçek manada isterler. Hazreti Mehdi adaletin özü, insanlar da adil olarak Hazreti Mehdi'ye doğru yaklaşıyor. Yani ne kadar adil olursanız o kadar Hazreti Mehdi'ye yaklaşırsınız. Mehdiliği o kadar özümsersiniz. Mehdiliği o kadar idrak edip anlayıp dünyada pratize edilmesinde emek sarf edersiniz. Adil olmayan bir kimsenin Hazreti Mehdi'yi davet etmesi, istemesi abestir. Duygudan ve hayalden başka bir şey değildir. Adil olmak gerekiyor. Çünkü Hazreti Mehdi adaletin özüdür. Bu bir. İkincisi, Hazreti Mehdi insanı kamildir. Kemal. Mehdiliğin özünü oluşturan ikinci mihver kemal. Hazreti Mehdi insanı kamildir. İnsanlar kemal merdivenlerini çıkması lazım. Yani insanı kamile doğru hareket etmesi lazım. İnsanı kamile doğru hareket eden insan kemal sıfatlarını kendisinde oluşturması lazım. Eğer kemal sıfatlarını oluşturmak için hareket etmiyorsa o adam sabittir. O adam sessiz oturuyor. O insan muntezir olamaz. O insan Hazreti Mehdi'nin zuhurunu beklemiyor. O bir şeyi bekliyor ama neyi beklediğini bilmiyor. Duymuş, inanmış, taabbuden kabul etmiş ve onun peşinde. Ama insan kemale doğru hareket edeceği, kendisi hareket ederse insanı kamile ulaşacaktır.
Üçüncü İmam Mehdi Eccellallah Teala Ferecehu Şerif'in Mehdilik inancının mihverini oluşturan özgürlüktür. İnsan dünya ve maddiyat insanın ayağına bağ olduğu müddetçe özgürlüğe ulaşamaz. Mutlak özgürlük Bakiyetullah Azam İmam-ı Zaman'ın yanındadır. İmam-ı Zaman özgürlüğü, insanın özgürlüğünü ve dünyanın özgürlüğünü sağlayacak. Öyleyse bizler önce özgürlüğümüzü sağlamamız lazım. Kendi özgürlüğümüzü. Yani kendi özgürlüğümüz nedir? Dünyadan kopmak. Dünyanın bağları, maddiyat, makam, zevk, keyif, eğlence, dünya refahı, dünya hayat rahatlığı, her birisi bizim ayağımıza bir bağdır. Bizi esaretine almış. Diğer bir şeyi nefs emmare. Nefis insanları esir almış. Özgür değiliz biz. Ve özgürlük mihveri olan, özgürlük abidesi olan İmam-ı Zaman'a da gidemiyoruz. Onun özgürlük anlayışını da idrak edemiyoruz. Anlayamıyoruz. Neyi özgür yapacak? Bizim neyimizi özgür kılacak o? Biz özgürüz zaten. Hapiste değiliz ki. Biz hapisteyiz. Farkında değiliz. Biz dünyada esiriz. Biz nefsimizin esaretindeyiz. Dolayısıyla da özgür olamıyoruz. Dördüncüsü sığınak. Hazreti Mehdi Eccellallah Teala Fercahu yeryüzünde Allahu Teala'nın son hücceti olarak Kehful Vera'dır. Ashab-ı Kehf'in sığındığı o mağara gibi. İmam-ı Zaman da masum imam, yeryüzünün hüccetidir, sığınağıdır. Yani zulümden, adaletsizlikten, haksızlıktan, iffetsizlikten ve hırsızlıktan, her şeyden kaçıp kurtulmak nereye olmalı? İmam-ı Zaman'a, Mehdiliğe sığınılmalı. Hazreti Mehdi'ye yönelilmeli. Ona doğru hareket edilmeli. Sığınak sadece odur. Beşeri ideolojilerin hiçbirisi sığınak değildir. Beşeri ideolojilerin hiçbirisi insana asla ve asla huzuru da getiremez, emniyeti de getiremez ve insanları daha da güvensiz ve emniyetsiz bir hale getirirler. Öyleyse değerli müminler, bu dört tane temel özellik Hazreti Mehdi Eccellallah Teala Fercahu Şerif'e doğru hareket etmek için bizi sosyolojik bir yola sürüklüyor. Sosyolojik, sosyal hayatımızda bir hareketlenmeyi sağlıyor. Adalete doğru hareket, kemale doğru hareket, özgürlüğe doğru hareket, sığınılacak kehful veraya doğru bir hareket. Bu hareket Mehdilik inancının özünü oluşturuyor. Eğer oraya doğru hareket edenlerin sayısı çoğalırsa Hazreti Mehdi zuhur edecektir. Hazreti Mehdi bütün beşeriyete şöyle hitap ediyor. Adalete doğru yürüyün. Küresel adalete hakim kılmak için adil insanlara ihtiyaç var.
Adalet oranınızı artırın. %10, %20, %30, %40, %50 artırın adalet oranınızı. Adalet oranınızı artırın ki %100 mutlak adalete sahip olan, adaletin özü olan Hazreti Mehdi ile aradaki mesafe kapansın. Biz onu görmüyorsak o bizi görür. Onun için diyor, adalete doğru yürüyün. Hazreti Mehdi Ecallahu Teala buyuruyor ki, özgür olmak istiyorsanız çaba gösterin. Ayaklarınızdaki bağları çözün. Esaretten kurtulun. Ve İmam Aleyhisselam kemale doğru hareket edin diyor. İnsanı kamil benim. Bana doğru yürüyün. Siz bana bir adım gelirseniz ben 10 adım gelirim. İnsan kemale doğru hareket etmesi gerekiyor.